Herkese yeniden merhaba. Sonbahar geleli çok oldu aslında ama ben yazın bittiğini bir türlü kabul edemediğim için sanırım bu tonlara, sonbahar makyajına henüz geçiş yapamamıştım. Ama bugün dedim ki neden olmasın? Böyle koyu tonlardan mürdüm, turuncu, altın, tam olarak bize yazı hatırlatacak her şey, yazı değil. Hala yazdayım. Sonbaharı hatırlatacak bütün renkler olsun istedim bu makyajda. Nasıl yaptığımı merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Eğer tenime ne kullandığımı merak ediyorsanız şu anda ekranda gördüğünüz ve aşağıya linkini koyduğum videoyu izleyebilirsiniz. Bu videodan sonra o videoyla aynı ten makyajını yaptım. Videonun biraz daha hızlı gitmesi açısından sadece gözaltı kapatıcımı uygulamadım. İlk önce bütün göz kapağıma MAC Painterly Paint Pot'u uyguluyorum. Farların daha kolay karışması için yapışkanlığının gitmesini istiyorum. Bu yüzden Make Up For Ever'ın HD pudrasını göz kapağıma sürüyorum. MAC Mineralize Skin Finish'lerden Medium Dark rengine geçiş rengim olarak kullanacağım. Bunu bir karıştırma fırçasına alıyorum ve gözümün katlanma yerine dış köşeden iç köşeye doğru bunu sürüyorum. MAC'in Red Brick isimli kiremit rengi turuncumsu, kırmızımsı farına Sigma'nın E25 karıştırma fırçasını alıyorum. Ve bunu gözümün katlanma yerine uyguluyorum. Daha sonra fırçamı yan çevirip iyice dağıtıyorum. Fırçamı biraz daha alıyorum ve tekrar üzerinden geçiyorum. Bu noktada biraz sabırlı olup adım adım rengi koyulaştırmak gerekiyor. Yoksa karıştırmak çok zor olur çünkü çok korkutucu ve koyu bir renk. Bir önceki karıştırma fırçamı tekrar alıp kenarlarından geçiyorum ve rengi iyice dağıtıyorum. Ve bu kez gözümün dış köşelerine uyguluyorum bu rengi. Tekrar karıştırma fırçasıyla uçlarına dağıtıyorum. NOTE 04 numaralı dörtlü paletteki mat mor rengi bir kalem fırçayı alıyorum. Bunu gözümün tam katlanma yerine dış köşeye uyguluyorum. Göz kapağım birazcık daha fazla renk verebilmek için şu anda Real Techniques'in Base Shadow Brush'ını aldım ve dış köşelere aynı moru uyguluyorum. Düz bir far fırçasını Fix Plus'la ıslatıyorum ve Sephora'nın 49 numaralı altın rengi farını alıyorum.
Alt kirpik dibime far uygulamadan önce gözaltı kapatıcımı uygulayacağım. Maybelline Fit Me 15 numarayı kullanıyorum. Ve Real Techniques Buffing fırçayla dağıtıyorum. Make Up For Ever HD pudra ile göz altlarımı sabitliyorum. Kalem fırçamın ucuna kırmızı farı alıyorum. Alt kirpik dibime uyguluyorum. Daha sonra mor farı alıyorum. Dış köşeleri uyguluyorum. Temiz bir karıştırma fırçasıyla içlerini dağıtıyorum. Clarins'in siyah göz kalemiyle gözlerimin içini çerçeveliyorum. Make Up For Ever Aqua Liner eyeliner'a ince bir şekilde gözümün üstüne çekeceğim. Maybelline Falsies Black Drama'yı uyguluyorum. MAC Nylon'la kaş altımı ve göz pınarlarımı aydınlatacağım. Gözleri bitirdim, yüzüme geri dönüyorum. Benefit Hoola Bronzer'la biraz kontür yapmıştım ve MAC Nylon Far'la da elmacık kemiklerini burnumun üzerine aydınlatmıştım. Şimdi Farmasi'nin 9 numaralı allığını kullanacağım. Bu çok turuncumsu bir allık olduğu için bu makyaja çok iyi gideceğini düşündüm. İlk başta nude bir ruj veya böyle doğal tonlarda bir ruj sürmeyi düşünüyordum. Ama sonra düşündüm ki genellikle o tonları kullanıyorum. Bugün bir çılgınlık yapıp farklı bir şeyler yapalım. Ama ondan önce Farmasi'nin 205 numaralı dudak kalemiyle dudaklarımı çerçeveleyeceğim. Ve makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Makyajım hakkında ne düşündüğünüzü lütfen aşağıya yazın. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.